Boğaları ne bekliyor Şubat ayında? Yükselen boğalar nasıl bir yol izlemeli?
Yükselen boğalar da yine güneş boğalar, yükselen boğalar ikili ilişkiler anlamında duygusal yoğunluk yine içinde olacaklar. Venüs Koç'un da etkisiyle cesurca yaklaşacaklar duygusal anlamda ilişkilerine. Burada da yine onlar için denge çok önem kazanacak. Bir şeyleri abartmadan daha dengeli ve ölçülü olmaları gereken dönemler. Venüs Koç burcunda yine olacağı için onlar da yine kendilerinden gizlenen bazı işte şeyleri öğrenebilirler. Kendi arkalarından dönen konularda daha ketum davranmalı, önlem almalılar bu anlamda. Kariyer hayatınızda da biraz daha sağlamcı olmalısınız. Risklere karşı biraz daha dikkatli olmalısınız. Eski aşklar kapınızı çalabilir. İşte yine 12 Şubat Aslan Dolunayı ile beraber anne baba sağlığı, ev, tamirat, tadilat, gayrimenkul konularında, alım satım konularıyla da uğraşabilir sevgili boğalar. 19 Şubat'ta Güneş'in Balık burcuna geçmesiyle arkadaş grupları, organizasyonlar arasında sosyalleşebilirler. Büyük şanslar evinden etkilenecekleri için ne istiyorlarsa istediklerinin, dileklerinin gerçekleşeceği bir dönem olacak. Güneş burcu balık olduktan sonra Şubat'ın son günlerinde yine hayallerinin peşinden gitmeye devam etsinler.
Çok teşekkürler Nurcan Hocam.